Merhaba, ben Mehmet Burak Gürtunca. bin dokuz yüz seksen yedi model ev yapımı bir insanım. Ev yapımı diyorum çünkü evde doğdum. Hastanede doğmamışım. Niye hastanede doğmamışım? Çünkü altı buçuk aylık erken doğdum. Yani sözlük anlamıyla tam bir fırlamayım. Ee, tabii bu fırlama olduğum için engelli olmuşum. yüzde doksan altı spastik engelliyim. Doğuştan engelli, doğ-, yani erken doğmama rağmen benim, e, özürlü olduğumu on üç aylıkken anlamışlar. Neyse, ne kadar erken doğarsanız doğun, e, sağlam büyüyor diye bir laf var. Okul çağına gelmişim. Okul çağına gelene kadar da bir sürü tedaviler görmüşüm. Şunları bunları. Ailem hep yanımdaydı. Annem yanımdaydı özellikle. Edirne'de, Tekirdağ Malkalıyım ben bu arada. Edirne'de e, zekayı ölçen bir yer varmış. Merkez. Oraya götürmüşler beni ve zekam iyi çıkmış. Demişler ki bu çocuğun sadece kaportası bozuk. Yani beyni falan çok iyi diyeceğiz, çalışıyor. O yüzden de e, normal okula gönderin. Özel okula gönderin. Okula kaydımı yaptırmışlar. E, gitmişim ben okula. Öğretmen, ilkokul ilk öğretmenim. Benim e, dikkat dağıttığım için sınıfa almamış. Haklı olabilir. bin dokuz yüz doksan beşin Türkiye'sinde e, bir ilkokul çocuğu okula arabayla gidiyor. Müdür de aynı mantıkla düşünecektir ki yani madem zekası var yürüsün o zaman. Niye yürümüyor yani diye düşünmüş olacak ki e, bana okulda sınıf vermediler. Mi e, bana sınıf vermediler. Herhalde çok üstün zekalı olduğumu düşündüler. Burası sana layık değil mi dediler. Bilmiyorum artık, öyle düşünmek istiyorum açık, öyle düşünmek istiyorum açıkçası. Tekirdağ Malkara'da bir kilometre uzaklıkta bir okul beni kabul etmiş. Ve annem beşinci sınıfa kadar o bir kilometre uzaktaki okula getirdi götürdü. Her okulun açık olduğu gün kar, kış, yağmur, çamur dinlemeden. Ha bu arada sınıfta ikinci kattaydı.
Sırtında, kucağında her gün çıkardı, her sabah çıkardı, her akşam da indirdi. Hani bazen okul gezileri olurdu. Hmm, işte ee, saraylar falan gezilirdi İstanbul'da. İşte piknik, piknikler yapılırdı falan filan. Onların hiçbirinden ben geri kalmadım. Nereye gittiyse o, o sınıf, nereye gittiyse okul, beni annem kucağında taşıdı. Kısacası e, ilkokulu annem benimle beraber tekrardan <laughs> okumuş oldu. Ortaokula Allah'tan kabul edilmeme gibi bir durum olmamış. Yani e, <laughs> kabul ettiler beni de e, ortaokulda ama orada da öğretmenler bir vakaydı. Ortaokul çok yakındaydı. Dolayısıyla annem okul, okulu bırakmış oldu. Eğitim hayatı bitti. <laughs> Annemin eğitim hayatı. Annemin eğitim hayatı burada bitmiş. Ee, ortaokulda bir de akülü araba almıştık. Onunla gidip geldim. Ben, ben değil arkadaşlarım gidip gel, beraber arkadaşlarımla gittik geldik. Ortaokula işte tuvaletim geldiğinde ee, gidip geliyordum. <laughs> Yakın evimiz çok. Liseye geldik. Lisede de demiş, müdür demiş ki ha baştan şunu söyleyeyim, kabul etmiş. Hani bu çocuk farklı, bu çocuk gelmesin falan dememiş Allah'tan. İyi. Bu <laughs> ilerleme var doksanlı, bin dokuz yüz doksanların Türkiye'sinde bayağı ilerleme var. Neyse efendim, e, müdür demiş ki e, bu çocuk nasıl okuyacak? İki, bütün sınıflar ikinci katta. Babam demiş ki rampa, rampa yapamayız. Nasıl yani? Neyse e, kendi paramızla babam yaptırdı rampayı. Allah'tan hani kabul etmişler bari onu, onu da kabul etmeyi bilirlerdi değil mi? Rampa yaptırmayı da bilirlerdi. Neyse efendim. Lise hayatı da böyle geçti. Ha, şunu anlatayım. Ee, ben de sayısal okudum. Fizik, kimya, biyoloji çok severek okudum derslerde bunu. Ee, fiziğin ilk döneminde bir hocamız vardı. Çok iyiydi. Derslerimiz de iyiydi. Çok da iyi anlatıyordu falan. Sınıfta e, yetmişin altmışın altında not alan yoktu. altmış beşin altında not alan yoktu mesela. Hepimiz bayağı istekliydik. Neyse efendim. Ee, Bir hoca değişikliği oldu bizde. Nedendir, nasıl olur orasını bilmiyorum. Yani biliyorum da gerek yok. Hoca değişikliğinden sonra ki sınavlarda en yüksek not kırk dört. Bu arada hani <laughs> yanlış anlamayın. Benim aldığım not değil. Sınıfın aldığı en yüksek not kırk dört. yirmi yedi kişilik sınıf. <laughs> Neyse. Beni hoca normalde bana sın, ben, normalde sınavlarda bana e, ya nöbetçi öğretmen ya da nöbetçi öğrenci yardım ederdi. Ben söylerdim, o yazardı. E, o fizik öğretmeni derdi ki sen ağzınla yazıyorsun. Evet, bazen e, fizik sorularını yapmak için not, not defterini hemen karalama ihtiyacı hissediyorsun not alırken de ama e, hangi notu ne aldığımı ben bir gün sonra okuyamıyordum. Öyle bir yani o an ne yazdığımı biliyor, o an ne yazdığımı biliyorum ama sonra hatırlamıyorum. Neyse ben bana dedi ki sen yazabiliyorsun ağzını. Görüyorum notu, sen öyle yazacaksın. Ben okuyamazken <laughs> yazdığımı o bana diyor ki sen yazacaksın. Hocam nasıl olur nasıl olur yani falan. Neyse öyle geçti. Hoca gitti. Hoca gittikten sonra sınavlar gene sınav notları gene N J A'ya <laughs> yani e, normal şartlara döndü. Neyse böyle böyle lisede bitti. Evet, e, üniversitede e, isteseydim örgün bir şekilde okurdum ama e, okuduğumuz oku, oturduğumuz yerde e, üniversite benim okuyabileceğim bölümde değildi. E, uzağa gitmek zorundaydım ve uzağa gitsem aileyi çok yorardım. Ha isteseydim yapacaklardı, yaparlardı eminim buna. Ama ben gerek görmediğim için üniversiteyi internetten uzaktan okudum. Sakarya Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı bitirdim. Çok faal bir insanım. Ee, öğleden sonra evden çıkıp sabah ezanında <laughs> eve gelebiliyorum. Ve hani hiç yalnız gezmiyorum sokaklarda. Hep bir arkadaşım muhakkak yanımda olur. İlla ki bir arkadaş bulabiliyorum. Çok e, o konuda <laughs> iyi arkadaşlarım e, yardım eder. Ama Benim böyle aktif olmama sebep ailemdir. Ailemdir. Annem, babam, ablalarımdır. İki tane ablam var. İki tane ablam var. Haftada iki defa tedavi görüyorum. Ve e, ya annem ya babam muhakkak tedaviye gelirler, benimle dururlar her zaman. Yanlarımdadır. Ben ne yaparsam yapayım yanımda olmuşlardır her zaman. Ailelere sesleniyorum buradan. Ee, bizi özürlü gibi e, görmeyin. Canım özürlüyüz evet. <laughs> Yani bunu inkar etmenin alemi yok. Gözüküyor zaten ortada. Ama bizim de bizim de yapabileceğimiz şeyler var. Bizim de dünyayı sallama potansiyelimiz var. E, yanımızda olun yeter. Ha bir de benim gibi olup çevresinde, çevresine şikayet eden, e, ya benim çevrem çok kötü diyen e, arkadaşlara da diyeceğim şu ki e, ilk önce siz değişin, sonra muhakkak insanlar şöyle yanınızdaki, beyninizdeki, ötenizdeki insanların değiştiğini göreceksiniz. Eğer ben böyle olduğum için oturup ağlasaydım, ahvah yapsaydım, e, şu an yanımda benim bu kadar e, bu kadar insan olmazdı. E, telefonu şimdi arasam, bu saatte arasam, bu saatte dedim iki, üç, on var şu anda saat. Bu saatte arasam bile e, konuşabileceğim arkadaşlarım var. Bana arkadaşlarım galiba sonuna geldik. Hadi. <laughs> Eyvallah. Görüşürüz. Hoşçakalın. Hoşçakalın.